Kanal boyu. Sonbaharı o kadar bir güzel gösteriyor ki bura. Tamamen Allah Allah, şimdiye kadar gördüğüm en uzun ağaç. Kaç metre var? Vallahi 40-50 metre var. Hiç bu kadar yüksek ağaç görmedim. Tabi nerede? Fransa Strasbourg. Taş köprünün olduğu yer. Bak. Bak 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 bak. Burada sonbaharı daha güzel gösteriyor. Çok güzel gösteriyor.
Mira, esa foto está bien.
Efendim neredeyiz? Şu anda ünlü karateci Bruce Lee'nin bak. Bisikletli bayanı bak bak bak. Önüne öteberisini koymuş. Veyahut da çocuğunu koyuyor. Gezdiriyor. Ünlü karateci Bruce Lee'nin restorantı var burada. Ha bunlar da bak yine bir kafile. Çift tekerli. Bak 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 bak. Geliyor bak. Bak. Süper, süper, müslü, süper. Süper. Koçum benim. Bak bak bak. Ekip gezmeye çıkmış. İşte ünlü karateci Bruce Lee'nin restorantı. Efendime söyleyeyim, kendisi rahmetli oldu ama oğul işletiyor burayı. Tabi bu Bruce Lee'yi kim bilir? Bruce Lee'yi 55 yaşı üstü insanlar bilir. Bura Bruce Lee'nin restorantı. Bak burada da bir şey daha dikkatimi çekti. İnanır mısınız? Kültürü 5 kişi ellerini birbirine değdirse anca yetişir. Tahminimce bir 600, 700, 800 senelik bir ağaç. Son olarak söyleyeyim. Rahat bir 30 ton gelir bu ağaç. Yani şimdiye kadar gördüğüm ağacın en kalını.